on dokuz Ağustos iki bin yirmi bir Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı sekiz bin dört yüz, geçen hafta aynı güne göre iki bin yedi yüz elli arttı. İnsidans kırk dört nokta ikiye yükseldi. Geçen hafta yirmi yedi idi. Sayılar daha sonbahar gelmeden ani bir yükselişe geçti. R değeri de yüksek, bir yirmi yedi. Bu yüz kişinin hastalığı yüz yirmi yedi kişiye bulaştırdı. Yani salgının yayıldığı anlamına geliyor. Hızla artmayan tek gösterge aşılama oldu. Bugüne kadar elli üç milyon kişi birinci dozu yaptırdı. Nüfusun yüzde altmış dördüne denk geliyor. Ancak aşılama hızı düştü. Üçüncü doz tartışması da devam ediyor. Virolog Drosten güçlendirici dozun gerekli olmadığını düşünenlerden, sadece yaşlılar ve yüksek riskli hastalar için gerekli olabilir görüşünde. Dünya Sağlık Örgütü de aynı şekilde düşünüyor. Öncelikle geri bıraktırılan ülkelerde aşılama yapılsın istiyorlar. Ancak A B D, İsrail gibi zengin devletler güçlendirici aşılara çoktan başladılar. Türkiye'de de üçüncü dozlar yapılıyor. İsteyene dördüncü doz da yapılıyor. Sağlık Bakanlığı dördüncü doz gerekli değil ama yurt dışına gidenler istiyor. Onun için yapıyoruz demişti. Bu arada Avrupa Birliği Türkiye'nin aşı sertifikasını tanıma kararı aldı. yirmi Ağustos'tan itibaren Türkiye'de verilen dijital sertifika A B'de de sorunsuz geçerli olacak. Ancak bu Sinovac aşısının tanınacağı anlamına gelmiyor. Avrupa İlaç Ajansı bu aşının incelemesini henüz bitirmedi. Sadece A B onaylı BioNTech, Moderna, AstraZeneca ve Johnson Johnson aşıları geçerli. Sinovac olanlar veya hiç aşı olmayanlar yine de Almanya'ya gelebilirler ama test yaptırmaları ve bir gerekçe sunmaları lazım. Genelde düğün, doğum, hastalık gibi özel durumlarda izin veriyor Almanya. Yakınları gelecek olanlar varsa mutlaka sınır polisiyle görüşsünler, onu tavsiye ederim. Önceden yazın, vize budur, test budur, gerekçe budur, gelebilir mi diye sorun. O zaman yardımcı oluyorlar. Son günlerde havalimanlarından, hatta Almanya sınırından geri çevrilenler oldu. Almanya'da vatandaşlığı veya oturma izni bulunanlar içinse herhangi bir sorun yok. Onlar diledikleri gibi gidip gelebilirler. Türkiye biliyorsunuz yüksek riskli ülke ilan edildi Almanya tarafından. Dönüşte aşı veya iyileşme belgesi yoksa test yaptırmak ve on gün karantinaya girmek zorundasınız. beşinci gün test yaptıranlar beşinci günde karantinadan çıkabilir. on iki yaşından küçüklere test gerekmiyor ancak onlar da geldiklerinde beş gün karantinada kalıyorlar. Aşılananlar dahil herkes ülkeye giriş esnasında bir form doldurmak zorunda, dijital giriş formu. Aile ziyaretine gidenlere bir istisna var. Birinci dereceden bir yakınınızı ziyaret için Türkiye'ye gittiyseniz ve bu süre yetmiş iki saati geçmemişse bu durumda dönerken test isteniyor yine ama giriş formu veya karantina mecburiyeti yok. Bu kısa süreli aile ziyaretine gidenler için geçerli. Robert Koch Enstitüsü okullarda düzenli havuz testleri yapılmasını önerdi. Bir grup çocuktan örnek alınıyor. Toplu bir test yapılıyor. Negatif çıkarsa sorun yok. Pozitif çıkarsa o çocuklara tek tek test yapılıyor. Havuz testi dedikleri bu. Virolog Stürmer ise hızlı antijen testlerinin çok güvenli olmadığını, bu yüzden okullarda daha kesin sonuç veren P C R testlerinin yapılması gerektiğini savundu.
Berlin yakında S-Bahn'larda, trenlerde aşı yapmayı planlıyor. Bu yönde bir hazırlık var. Hareket halindeki trende mi yapılacak yoksa dururken mi yapılacak, nasıl yapılacak henüz belli değil. Berlin Başbakanı Müller bunun çok yaratıcı ve muhteşem bir çözüm olduğunu düşünüyor. Yaratıcı olduğu kesin ama ne kadar muhteşem onu sonuçlar gösterecek. Tren işletmeleri sözcüsü ise sürüş esnasında aşılama yapmak düşünülemez görüşünde. Çünkü ani fren yapmak gerekiyor bazen. Yakında kaçak binenlere de zorla aşı yapabilirler. Düşünsenize trende oturuyorsunuz, içeri aşıcılar giriyor, müzisyenler falan geliyor ya bazen birden keman çalmaya başlayanlar, hemşireler giriyor, ellerinde aşılar, şırıngalar. Olmak istemeyenler camdan dışarı bakar, uyuyor numarası yapar. Okullarda da aşılama yapılacak. Çocuk doktorları buna karşı çıktı. Baskı altında. Bağımsız karar vermek zor diyor doktorlar. Öğretmenler Birliği ise bu karardan oldukça memnun. Daimi Aşılama Komisyonu on iki yaş üstü çocuklara aşı olma tavsiyesinde bulunmuştu. Genel aşı tavsiyesi verdi. Etik Konseyi Başkanı Buyux bu karardan memnun kaldı. Sorunun on iki yaşından küçükler için tavsiye olmaması olduğunu söyledi. Sonbahar veya kış sonuna doğru on iki yaşından küçüklerin de aşılanmasına yönelik klinik deneysel çalışmalar sürüyor. Berlin'de A B D'li diplomatlarda gizemli bir hastalık görüldü. Havana sendromu deniyor bu hastalığa. Küba kaynaklı olduğu iddia ediliyor. Küba ise bu iddiaları reddediyor. Amerika Birleşik Devletleri bunun bir saldırı olma ihtimali üzerinde duruyor. Bir gizemli hastalığımız eksikti. Yeteri kadar gizem içinde yaşıyorduk zaten. Daha fazla gizeme hiç gerek yoktu. Evet, geçiyoruz bir diğer hastalığa, ırkçılık hastalığına. N S U terör örgütü sekizi Türk en az on kişiyi öldürmüş, çok sayıda banka soymuştu. Katillerin intihar ettiği söylendi. Başsanık Beate ise Münih'te görülen mahkemede ömür boyu hapse mahkum edildi. Kararı beğenmediler, üst mahkemeye götürdüler ancak Yargıtay bu kararları onadı. Cinayetlerin arka planındaki isimler, yardım edenler, diğer kişiler, cinayetleri engelleyemeyenler ya da engellemeyenler serbestçe dolaşmaya devam ediyor. Stuttgart'ta seksen dört yaşındaki bir kadın Eyalet İstatistik Enstitüsü'nden bir mektup aldı. Ankete katılma daveti. Bild gazetesinin haberine göre bilgisayarı olmadığı için, interneti olmadığı için ankete katılamadı. O zaman kağıt doldur dediler. E ben yaşlıyım, ameliyat oldum, beni salın dedi kadın ama salmadılar. Şimdi üç yüz avro para cezası ödemesi gündeme geldi. Avusturya ile devam ediyoruz. altı eyalette yirmi altı Ekim'den itibaren ülke çapında geçerli bir yıllık bilet satılmaya başlayacak. bin doksan beş avro olacak fiyatı, oldukça yüksek aslında. Herkes için ülke çapında geçerli tek bilet çok güzel fikir ama ücretinin düşük olması lazım eğer gerçekten iklimi düşünüyorsa devletler. Avusturya'da ötenazi, bir kişinin hayatına isteyerek son vermesi yasal değil. Buna yardım edenler beş seneye kadar hapisle yargılanabilir. bir Ocak'tan itibaren bu yasanın da değiştirilmesi planlanıyor. Ötenazi Avusturya'da yasal hale getirilecek.
Ülkedeki vaka sayıları da artmaya devam ediyor. bin iki yüzün üzerine çıktı. En son Mayıs ayında bu kadar yüksekti. Uzmanlar kısıtlamaların yeniden sıkılaştırılmasını istiyor. Önümüzdeki yıl emekli maaşlarına da yüzde bir nokta sekiz zam gelecek Avusturya'da. Geçen sene yüzde üç buçuk yapılmıştı. Almanya'da bu sene Batı eyaletlerinde yaşayanlara hiç zam yapılmadı. Emekli maaşları zaten her ülkede düşük. İnsanların bu paralarla geçinmesi çok zor. En azından seyyanen zam yapsınlar. Yani yüzde iki üç değil de örneğin herkese yüz avro zam yapılsın. Bu durumda az maaş alanlar daha yüksek oranlarda zam almış oluyor. Belçika'daki günlük vaka ortalaması bin dokuz yüz. Geçen haftaya göre yüzde dokuz artış var. Yarın danışma komitesi toplanacak Belçika'da ve burada zorunlu aşılamanın da tartışılması bekleniyor. Sağlık Bakanı tünelin sonuna yaklaşıyor olabiliriz dedi. Bu tünelin sonundaki ışık açıklamasını uzun zamandır duymuyorduk. Hiç kimse yapmıyordu. Gerçi ışıktan bahsetmemiş. Tünelin sonuna yaklaşabiliriz, yaklaşıyoruz demiş. Tünelin ucu nereye çıkar ondan bahsetmemiş. Belçika, Afgan sığınmacıların iltica başvurularını da reddediyor. Ülkedeki Afgan sığınmacıların başvurularını bile reddediyor. Yetkililere göre Afganistan'da durum kontrol altında, dönenlerin endişelenmesine hiç gerek yok. Bu kararı verenleri aslında Afganistan'a göndermek lazım. Gidip baksınlar bakalım durum orada kontrol altında mıymış, değil miymiş? Fransa'da sağlık kartı zorunlu biliyorsunuz. Sosyal medyadan sahte aşı belgesi satışları da bu yüzden patladı. yüz kırk avrodan başlıyor fiyatlar. Yetkililer uyardılar. Satanlara beş seneye kadar, satın alanlara üç seneye kadar hapis cezası verilebilir. Fransa bir taraftan da orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Ülkenin güneyinde görülen yangın büyük ölçüde kontrol altına alındı. Ancak bir kişi hayatını kaybetti, yirmi yedi kişi yaralandı. İsviçre'deki vaka sayıları iki bin sekiz yüze yaklaştı. Yoğun bakımlardaki hasta sayısı da artıyor. Bazı kantonlar okullarda aşı yapmaya başladılar. Verilere göre geçtiğimiz yıl iki bin yirmi yılı İsviçre'de son yüz yılın en yüksek ölüm oranı görülen yılı oldu. En son bin dokuz yüz on sekiz İspanyol gribi salgınında bu kadar çok kişi hayatını kaybetmişti. Hollanda'daki vaka sayıları da geçen haftaya göre yüzde üç arttı. Ortalama iki bin beş yüz. Bakanlar Kurulu testlerin ücretli olmasını tartışıyor. İnsanları aşıya teşvik etmek için böyle bir karar çıkabilir. Test fiyatları da yedi buçuk avro olacak. Plan bu. Ülkedeki doğum oranı da yükseldi. Bu sene geçen seneye oranla yüzde sekiz daha fazla bebek dünyaya geldi. Önümüzdeki aylarda oranın artması bekleniyor. İnsanlar ne yapsınlar? Evde kapalı kaldılar. Yapacak bir şey yok. Karantina var. E bari çocuk yapalım demiş olabilirler. Bayramda doğanlara bayram, Arife günü doğanlara Arif, Arife isimleri koyuluyor bizde biliyorsunuz. Pandemide doğanlara acaba ne isimler konulacak? Ben çok ilginç isimler bekliyorum. Salgın nedeniyle çocuklarda görülen erken ergenlik ve obezite vakaları da arttı. Obezite çağımızın en önemli hastalıklarından biri. on dört on beş farklı hastalığa neden oluyor. Bunlar arasında şeker, kalp ve karaciğer yetmezliği gibi hastalıklar da var.
Dünyada yaklaşık iki buçuk milyar insan aşırı kilolu. Yılda dört milyon kişi obeziteden, beş milyon kişi de yetersiz beslenmeden, açlıktan ölüyor. Bu dünya böyle bir dünya. Çocuklar obez oldu diyorlar ama çocuklar ne yapsınlar? Eve tıkalı kaldılar. Hayatlarına enteresan kelimeler girdi. Geçen sene karantinanın ne olduğunu bilmeyen çocuk şimdi Karl Lauterbach'ı tanıyor. Geçen biri beni yolda gördü. Aa, korona amca geliyor dedi. Şimdi bu çocuklardan normal bir gelişim süreci bekleyemeyiz. Önceki gün haberlerde yine vardı. Amerika'da bir araştırma yapıldı. Salgın döneminde doğan çocuklar önceki senelerde doğanlara göre daha düşük zeka seviyesine sahipler. I Q'leri daha düşük. Bunun elbette mutlaka uzun vadeli sonuçları olacak, psikolojik etkileri olacak ama umarım telafi edilebilir boyutlarda kalır. Sonra çıkıyor çünkü yıllar sonra da olsa çıkıyor. Örneğin birçok kişinin kronik ağrısı vardır ama bazılarının hiçbir hastalığı yoktur. Doktora gidersiniz, tahliller, tetkikler, hiçbir şey çıkmaz ama sizin sırtınız ağrıyordur. Doktor Andreas Jelitto bunu araştırdı. Hiç hastalığı olmayanların ağrılarının sebebi nedir? Bunu bulmaya çalıştı. İlginç bir hastası vardı. Bir tır şoförü. Hiçbir hastalığı yok ama adama aniden ağrı saplanıyor ve tırı kenara çekiyor. Bir sürü doktora gitti, ameliyatlar oldu, yok. Hiçbir sorun çözülemedi. Çünkü sorun yok aslında. Ağrıları devam etti. En son bu doktora geldi ve bu kişinin hastalığının sebebi şuymuş. Çocukluğunda bir hatıra. Şoför küçükken bir demir kapının altında kalmış. Kıpırdamadan hareketsiz durmuş ve böylece hayatta kalabilmiş. Beyin de bunu kaydetmiş. Bu hareketsizliği stres altındayken çıkarıp kullanıyormuş. O zaman işe yaradı, yine yarar diye. Adamcağız durup dururken bu yüzden kilitleniyormuş. Sadece strese girince kilitleniyormuş. Ağrılarının sebebi de bu çıktı. Hastalığı tespit edilince iyileşti. Beyin her şeyi kaydediyor, her şeyi hatırlıyor. Mesela ölümden dönen herkes aynı şeyi söyler. Hayatım film şeridi gibi gözlerimin önünden geçti. Çünkü beyin ölüm tehlikesini görünce hafızayı geriye doğru sarıyor. Geçmişte ben benzer bir durumda kaldım mı? Kaldıysam nasıl kurtuldum? Bir umut onu bulmaya çalışıyor. Ölümden dönenler o yüzden geçmişi film şeridi gibi görüyorlar. Aslında çok romantik bir şey değil. Romantik hatıralar da vardır. Onlarda da tam tersi. İşine yarayacak bir şeyi hatırla dersin beyne, hatırlamaz. Seni üzen bir şeyi de unut dersin, unutmaz. Olsun, neticede iyisiyle kötüsüyle Yılmaz Odabaşı'nın dediği gibi kısa bir öyküdür hayat, uğruna upuzun acılar çektiğimiz. Kısa bir türküdür, bir kez daha söylemek için delirdiğimiz. Hoşça kalın.